Philips ile lezzetli tariflere hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün size Philips çift hazneli Airfryer'da hem tavuk kokoreç yapacağım, bir de yanına çok yakışan tam yaz sebzesi patlıcanlı nefis bir salata yapacağım. Meze gibi bir salata olacak. Şimdi ilk önce tavuk kokoreç. Ee, bunun için tavuklarımızın göğsünü kullanıyoruz. Ama siz siyah kısmını da kullanabilirsiniz. Şimdi tavuk etlerini çok ince ince, şurada gördüğünüz gibi neredeyse şeker tanesi kadar incecik doğruyoruz. En önemli şey bu kokoreç işinde tabii ki baharatlar. Bunun için önce tuzumuzu atıyoruz. Tuzu az atalım. <laughs> Ben çok tuzcuyum. Sürekli tuz atarken böyle az atmam lazım diye düşünüyorum. Şimdi baharatları ilk önce katalım. Baharatlar için kırmızı pul biber, bol baharat kokoreçe çok yakışıyor. Ben bir de köriyi çok yakıştırıyorum. O yüzden şöyle bir tatlı kaşığı kadar da kokoreç. Artık benim gözüm o kadar ölçü gibi oldu ki göz kararı yapabiliyorum. Karabiber, taze çekilmiş bütün baharatları ben taze çekerek kullanıyorum. Olağanüstü bir lezzeti oluyor. Şimdi kekik tabii ki çok yakışıyor. Koku olağanüstü, bu boncuk kekiğe bayılıyorum zaten. Nane, naneden de ilave edelim. Şimdi baharat faslı bittikten sonra ben hardalı çok yakıştırıyorum. Yani tavuğa en çok bence hardal yakışıyor. Bu da bir aslında baharat toz halinde. Bu biliyorsunuz toz halinde olduktan sonra böyle suyla filan karıştırılaraktan ya da birazcık da yağ da katılıyor ve bu baharat sulu hale getiriliyor. Şimdi bal. Hardal olan her yere balı da yakıştırıyorum. Bir de bu tatlılık acayip bir lezzet veriyor. Farklı tatlar ve böyle tatlıyla birlikte çok renkleniyor. Şimdi limon suyu, yani bir yarım limon suyu bence yeterli olabilir ve elbette ki sarımsak çok yakışıyor. Şimdi bu ev usulü bir kokoreç. Tabii ki kokoreç dediğimiz zaman muazzam bir yiyecek benim için. Çok severim. İzmirli kokoreççilere de selam olsun. İzmir kokoreçine de <laughs> bayılırım ben. Şimdi bunları karıştırıyoruz. Birazcık da yağla lezzetlendirelim. Zeytinyağımızı da koyalım. Bunları yaptıktan sonra iş çok kolay. Hani şöyle ağzını kapatıp on beş yirmi dakikada buzdolabında bütün bu tatları, aromaları çekmesini beklersek harika olur. Ya da aceleniz varsa karıştırıp hemen de yapmaya başlayabiliriz. Şimdi son anda da kırmızı toz biberi katmadığımızı gördüm.
E, salça eklenebilir ama bence bu işi baharatlarla yapmak en güzeli. Bütün baharatların lezzeti bunun içine sinecek, aromalar birbirine karışacak ve artık hazır. Airfryer'ımızın çift haznesi var biliyorsunuz. Bir küçük bir büyük haznesi var. Ben küçük hazneyi göstermek istiyorum. Şimdi de içine tavuklarımızı ilave ediyoruz. Çok böyle e, ben yaklaşık burada yarım kilo kadar kullandım. Çok da fazla doldurmamak lazım ama arada sırada airfryer'ı açarak karıştırabilirsiniz de. Şimdi çok kalın olmamak şartıyla ama arada sırada karıştırarak da gördüğünüz gibi tavuk kokoreçlerimizi haznenin birine yerleştirdik. Şimdi bunu hazneyi yerine takıyoruz. Şimdi sırada ne var? Patlıcan mezesi var. Tam da patlıcanların lezzetlendiği zamanlar. Ben özellikle bu topan patlıcan, tombik patlıcanları çok seviyorum ama çok büyük almayın. Birazcık daha küçük, biraz da sert olsun. Patlıcanı çok da yumuşak olmasın. İçi geçmiş oluyor o zaman. Hatta böyle koyu renkli de olsun dışı. O zaman daha lezzetli patlıcan oluyor. Şimdi patlıcanları yıkadık önceden. Şimdi patlıcanı kestik. Sonra da tam ortadan ikiye böldük. Güzel. Çok çekirdekli değil. Şimdi biz tabii bunu direkt közlenmesi için koyabiliriz airfryer'a ama şöyle bir e, şeflerimizin <laughs> şöyle bir esprisi var. Özellikle Sahrap abla şöyle içini de daha rahat pişsin diye mutlaka şöyle kesin dediler. Şeflerimizin dediği gibi birazcık daha derin patlıcanın içini kesiyoruz. Daha rahat ısı içine işler. Şu hale getirelim. Onların yaptığı gibi patlıcanları baklava dilimi gibi yapmaya çalışıyorum. Şimdi şöyle keselim. Şimdi patlıcanları böyle kestik. Birazcık da böyle ayıralım içini. Birazcık daha keselim. Evet, güzel. Şimdi artık bunlara baharat katalım. Şimdi önce biraz tuzumuzu ilave edelim. Patlıcanları airfryer'da közleyeceğiz. Sonra bu iç kısmını çıkarıp e, peynirle ve de birazcık da baharatlarla karıştırıp zeytinyağı ile birlikte güzel bir salata mezesi yapacağız. Sonra birazcık da böyle kırmızı toz biberimizden ilave edelim. Haznemizi hazırlayalım. Evet, haznemiz burada. Şimdi ne kaldı? Evet, bir de zeytinyağı. Çok lezzetli oluyor.
Evet ve artık ikinci hazneyi de koyalım. Şimdi sıcaklık ve dereceleri ayarlıyoruz. Önce bastık efendim. Birinci haznede ne vardı? Tavuk kokoreç vardı. Tavuk kokoreç için yüz seksen derece ve yirmi dakika mükemmel bence. Zaten yüz seksen derece yirmi dakika çıktı. Harika, hazır halde. Şimdi ikinci haznemizde ne vardı? Patlıcanlarımız vardı. Patlıcanları közleyeceğiz. Onun için de bence iki yüz derecede otuz dakika yeterli olur. Şimdi onu ayarlıyoruz. otuz dakika. Şimdi dereceyi ayarlayalım. iki yüz derece ve otuz dakika. Hadi başlayalım. Sesi duydunuz. Kokular birbirine karışmadan iki haznede iki ayrı yemeği pişirebiliyorsunuz, hem de aynı anda. Bu arada Home I D uygulaması var. Home I D uygulamasına girerekten siz pişirmek istediğiniz bütün yemeklerin derecelerini ve dakikalarını görebilirsiniz. Hadi bakalım Philips. Şimdi süreler bitti. Yemekler pişti. Yalnız patlıcanda biraz daha az tuttum. iki yüz derecede yirmi dakikada kızardı. Şimdi ilk önce tavuk kokoreç. Mis gibi koktu burada. Bakar mısınız şimdi? Şimdi bir tortilla hazırladım. Lavaş ekmeği hazırladım. Şimdi bunu alıyorum ve hemen gördüğünüz gibi aman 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 harika oldu. Şimdi biz kokoreçlerimizi aktardık. İşte bu kadar. Olağanüstü bir kere baharatların kokusu şahane. Ben ama kokoreçi çok severim. Mutlaka bir e, soğanla birlikte tüketmeyi. O yüzden şimdi size birazcık da böyle mor soğan özellikle tortillanın üzerine koyduk bunu. Mis gibi koktu. Bir de şöyle birazcık mor soğan üzerine de sumakla birlikte olağanüstü lezzetli oluyor. Şimdi mor soğanı ince yarım halkalar halinde doğradık. Sumak ekşi tadıyla çok yakışıyor. Bolca sumak katabilirsiniz. Sumak ayrıca bağışıklık sistemi için de çok faydalı. Şöyle biraz sumağımızı ezelim. Soğanla birlikte şöyle tam ortasına. Harika. Bunu böyle sofraya götürdüğümüzü düşünsenize. Harika olacak bu. Bir de tabii çok sevmezler bazıları ama ortaya birazcık da maydanoz çok yakışır. İşte tavuk kokoreçimiz burada. Şimdi sıra geldi patlıcana.
Şimdi aman aman çok iyi kızarmış değil mi? Bakar mısınız şuna? Patlıcanlar benim elim yanmadığı için hemen çıkarıyorum böyle. Harika oldu. Patlıcan da közlendi. Yani iki yüz derecede yirmi dakika falan e, yaklaşık yetti. Şimdi bu patlıcanın biraz soğumasını siz bekleyin. Benim elim yanmıyor. Şu kenarlarından ayırıyorum ve patlıcanın içine şuraya bakın. Nefis oldu. Böyle bir tabağa boşaltacağız. Sonra da bunları ezeceğiz ve diğer malzemelerle karıştıracağız. Şimdi bütün patlıcanların içini gördüğünüz gibi boşalttım. Şahane bir salata. Şöyle başka bir tabağa boşaltayım bunu. Şimdi bunu biraz lezzetlendirelim. Bayılırım köz patlıcana, bakar mısınız? Ne kadar güzel oldu. Şimdi buna birazcık zeytinyağı, biraz sarımsak katalım mı? Katalım bence. Sonra sonra limon suyu da çok yakışır. Limon suyu da koyalım. Harikayız. Şimdi birazcık zeytinyağımızı ilave edelim. Tuzumuzu koymuştuk önceden ama böyle bir son dokunuş yapmamız lazım. Şöyle bir son dokunuş yapalım. Limon suyu çok az, harika bir lezzet katıyor. Ama sarımsak olağanüstü bir lezzet katıyor. Dövülmüş sarımsağımızı da koyduk. Karıştırıyoruz böyle. Ve son dokunuşumuz, ben bayılıyorum. Yağlı bir sos gezdireceğim ama ondan önce size şöyle incecik dilimlenmiş bizim ezine peyniri olağanüstü yakışıyor. Bu artık bir yemek tadında filan oldu yani. Şimdi peynirimizi koyduk. Şöyle tulum peyniri de çok yakışır. Aklınızda olsun. Bir de yağda kızartılmış şöyle, eğer varsa evde fıstıklı sos da çok yakışır. Biraz da maydanoz. Evet, nasıl ama? Tavuk kokoreç. Bir de patlıcanlı, e, ezine peynirli, şahane köz patlıcanlı bir salata meze. Afiyeti şeker olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.